Merhabalar, medial epikondilit, halk arasında golfçü dirseği. Kimlerde daha yoğun görülüyor? Yoğun spor yapan, özellikle bodycilerde, golf oynayanlarda adı üstünde, günlük yaşantısında elini çok kullananlarda ya da elini kullanarak iş yapan kişilerde çok yoğun gördüğümüz bir hastalık. Fleksörlerin yapışma yerinde olan bir hassasiyet, inflamasyon, bazen yırtıkla karşımıza geliyor. Peki şikayetleri ne oluyor bu hastaların? Bu hastaların şikayetleri genellikle şu bölgede yoğun ağrı, hassasiyet, şişlik, kızarıklık gibi şikayetlerle gelebiliyorlar. Burada tedavide ne yapıyoruz? Tedavide cerrahi çok çok az kullanıyoruz. Daha çok medikal tedavilerle ve ortezlemelerle bu hastalık tedavi ediliyor. Medikal ve ortezlemenin yetmediği durumlarda da bu bölgelere enjeksiyon yapabiliyoruz. Enjeksiyonlar içerisinde steroid enjeksiyonu, PRP enjeksiyonu, kök hücre enjeksiyonu gibi enjeksiyonlar yapıyoruz. Bununla beraber hasta çok ciddi bir ağrısı geçmeyen, sık tekrarlayan bir hastalığı olursa da böyle durumlarda çok çok az tercih edilen cerrahi yöntemi deneyebiliriz. Sizin de golfçü dirseği ya da tenisçi dirseği ile alakalı herhangi bir sorununuz varsa kliniğimize bekleriz. Hoşça kalın.